Su içip geliyorum sadece.
Kaydı başlattım. Güzel bir turnuva oynayacağız Koji ile. Haydi bakalım. Az kalsın quit atıyordum oyundan. Koji.
Okay, let's go.
Hadi bakalım.
<coughs> Su içtim geldim. Hadi oğlum, gelemiyorlar mı ya?
Geliyorlar geliyorlar. Sen git, ben kaledeyim.
Ben seninle oynuyorum. Turnuvaya falan girdik ama ben en son oynuyordu kaça oldu ama.
Bir şey olmaz. Devam et. Olur. Eyvah eyvah.
Eyvah koh yarak koymuş bu.
Hoppa, çok iyi kurtardık. Güzel bir vuruş yaptılar. Aha, ellerini engellediler. Oy, ben bu bu adamla oynayacağım.
Uf. Sen o golü ye yut yala yut.
Biz biz eğleneceğiz galiba.
Biz bitti turnuva şu an.
<laughs> Bize döşediler. Ben gidiyorum.
Yapıştır. Eyvah ko.
Yapma yapma.
Ben boost'a gitmişti. Ama gitmemem lazım benim hatam. Adamlar iyi oynuyor Hamza. on yemememiz lazım.
Ya oğlum.
Gidiyorum ben, sen kal.
Yaparız yaparız. Olmadı. Hmm. Evet. Bakacağız.
Atlayamadım da bunu.
Aa. Ulan bir iki fırsatımız oldu. Onu da kaçırıyoruz ya. Sen o bayağı oynamayalı bayağı olmuş ya.
Ben <laughs> ben yok ben tek ben yok. Uçamıyorum bak görsene. <clears throat> Gidiyorum ben.
Sen git.
O da olur.
Eskiden olsa bu to- topa vururdun.
O.
Ya ben ne yaptım ben?
An!
Kanka çift zıplama yaptım nedensiz yere.
Atarsan girer oradan.
Ya.
Atamadım. Ne koyayım.
Ya! Gene çift zıplama yaptım ya.
Az siktir benim hatam.
Oo.
Çıkardım ama bok gibi atar.
Boostum yok. Benim hala boostum yok orada. Evet.
Lan neyse neyse. Atladım orospu çocuğu. Helalsin lan.
Namus golü diyelim.
<clears throat> Namze yeter. Çok. Ama çok kötü iki üç gol kaçırdık ya.
Evet. Sen de. Tamam güzel.
Hayır.
Kanka döndüremedim arabayı ya.
Alsın be.
Ben dedim tutarsın gelmeyeyim. Bir baktım Hamza dönüyor.
Drift atmıştım. Araba drift atmamış gibi döndü. Tam tur döndü.
Saldılar ya. Ben de vuramadım zaten.
Ece.
Az siktir be. <clears throat>
Ben ilerlettim topu ya. Sen de
Abi sikim. Vuruşa bak. <clears throat> Attın lan. Helal olsun.
bir şekilde attık.
<clears throat>
Çok saçma attık ama attık.
Hem çok saçma attık hem çok saçma yedik.
Bu adamlar plat turnuvası kazandı son sezonu.
Evet, sezon on yedide. Ben de en son iki sezon önce oynadım yani. Belirteyim.
Ciddi mi?
Evet. Pardon.
altı ay önce.
Oynamıyordum ki ben. İkisini de tekmedim biraz.
Yok altı ay.
Vurursan vurursun. Attın lan, helal olsun, tuttum. <coughs>
beş üç.
Yani ikisi on saniyede iki gol atıyorsak bunlar quit koysun.
Geçmiş olsun.
Biz yedik ama onlar atamaz.
At be koca be. Günümüzü şenlendir.
Ya sikmişim gününü, öldük abi.
Sen de ona da iyi yere düşürme. Helalsin.
Geçmiş olsun daha da. Anca gol yeriz. Bırak değsin yere.
Adam da topun içine sıçtı zaten. Neyse. Yapacak bir şey yok be.
Nazar çıktı. Yoksa biliyorsun harcarız bunları.
Seni niye plat turnuvasına attık? Sorun orada. Ben dedim ki hani sen varsın diye altın turnuvasına atar rahat rahat eleye eleye gideriz şampiyon oluruz diye düşünmüştüm ya.
Götümüzü siktiler.
Ama olmadı be.
Ne atak sen ne?
Hmm, aç kafanı göre. Mor bir şey <coughs> çıktı. Teker çıktı yani.
Sen Rumble seviyorsun. Bir Rumble atalım, ondan sonra C S atarız ya bir tane de.
Bakarız, yapıştır.
Maç başlıyor.
Neyse bu el zaten win.
Yanımızdaki adam nasıl oynuyor acaba?
Çok kötü.
Nereden aldın bu bilgiyi?
Gol yiyorduk çünkü o gerizekalı yüzünden.
Ben, ben atıyordum o golü.
Bak böyle bir mal. Yok, karşı tarafımda olmuş. Koltukta. Eline sağlık.
Oha, çok güzel. Abi.
Yazık oldu o boost verilene ya. Adam iki tane bu. Yürü. <clears throat>
Dikeni ver. Yoksa.
Alan çok ters açıyla vurdum ya.
Oğlum siz niye birbirinizi şey yapmıyorsunuz? Güzel.
Vursa. Buradan ben fırlatırım onu, yürü. Gasp. Hmm. Salsaydın be. Neyse nice.
Sıkıntı yok artık.
<coughs> Oradan güçlü vuruş vardı. Onu vuracaktım da o yüzden onu salsaydım.
Ha.
Dedim direkt girer büyük ihtimalle. Bak koşuyorum ama yetişemiyorum. Çağ aşağı. Çağ aşağı.
Eyvah eyvah. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben uçtum amına koyayım vuruşlardan sonra, yapıştır.
Ha.
Nice lan.
Bizim adam güzel attı. Ben nice şut çektim.
Ben hala bizimkinin mal olduğunu düşünüyorum.
Neden? Nedeni var mı?
Adını beğenmedim.
Ha, kraliçe falan diyor. Doğru.
Ne yapayım lan koymayın. Marşmellik.
Bu ne hoca?
Taradik. Yedik mi lan yok.
Attım topu.
<clears throat>
Ah be, ona da üçlü vursaydım. Hadi. Ya oğlum. İki direğe çarptı ya. Gol mü? Abi.
Ballılar yemin ediyorum şanslı kurtarış ya. Oğlum atamazsın. Ulan göte bala gene bak patlattım.
Abi.
Ha? Lan. Açı bulursam vururum. Buldum ama atamadım. Yürü lan. Yürü.
Abi.
Amına koyayım.
Bu adamlar bir şekilde tutuyor.
Vatanı milleti savunuyor.
Biz nasıl iki gol atmayı başardık lan?
Top azıcık ortaya gelsin ben atarım bu golü. Ulan bana vurmasalar onu da atacağım.
Aldım topu. Bıraktım topu. Yedik mi?
Girdi mi lan o? Vay amına koyayım.
Yedik.
Nasıl girmiş? Oradan vuruyor. Seke seke giriyor. Şey olmuş.
Yapacak bir şey yok. Ama iki bir öndeyiz. Öyle düşün.
Siktik tabi oğlum kaçtın ne ya yarrağımı nasıl?
Çok kötü vurdum ya.
Boost var.
Öyle gel.
Orospu çocuğu çekti onu güzel. Ha, sen çek.
Ben çektim oğlum, bizim kaleye gelmesin.
Tamam.
Sen niye
Anın ben mal ha değil.
milletin dengesini, varlığını, yoğunluğunu dağıttın orada?
Biraz sert vurdum ama.
Topu attım direkt uzaklaştırdım. Attım bir orta. Çok güzel. Londra'nın ellerine sağlık. Ama son üç saniye olacak iş değil mi?
Yalar mısın ellerine? <clears throat> Ya yere çekiyor ama ucu be evladım.
İşte bu. İşte bu.
Gol atacağız işte.
Kazandı. Hop Platinum bir Division iki. Çok rahat, çok profesyonel. Kaydı kapatıyorum.
Kalite tecavüz.
Kaydı kapatıyorum. Var mı demek istediğim şey?
Zorlanmadık. Turnuva dengemiz değildi. Avans verdik.
Doğru. Peki Suriye bayrağı hakkında ne demek istersin?
Güncelliyorlar. Ülkeyi takip ediyorlar. Zaten yan yanayız.
Helal olsun.